Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün size öyle güzel bir dua öğreteceğim ki inşallah çözülmeyen işlere, bitmek bilmeyen sıkıntılara muazzam bir anahtar size. Gerçekten ömrünüz boyunca bana dua edersiniz. Bakın gerçekten bu zikir çok etkili, denenmiş, tecrübe edilmiş, mücerrep dediğimiz mucize bir duadır. Mükemmel bir kitaptan mükemmel bir dua. Muhakkak yapalım, niyet alalım. Kilitli işlerimize, evliliklere, işte evlenmek isteyenlere, evliliğim güzel gitsin diyenlere, eşimle, çoluğumla, çocuğumla mutlu olayım diyenlere, borcum, derdim bitsin, maddi manevi rahat edeyim diyenlere bak. Anladın mı? Ondan sonra maddi sıkıntısı olanlara, manevi sıkıntısı olanlara evelallah mükemmel bir dua. Allah razı olsun. Cübbeli Ahmet hocamız bu duayı çok söylerdi. Allah'ım ömrüne bereket versin. Değerli kardeşlerim, bu e, duayı size öğreteceğim. Öncelikle sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazıp toplu duaların bereketinden inşallah nasibinizi almayı unutmayın değerli kardeşlerim. Ben de size bu güzel, bu kıymetli duayı inşallah öğreteyim. Bu dua Cenab-ı Allah'ın peygamberlere öğrettiği duadır. Bak, bu duayı arkadaşlar peygamberler okumuş. Evet. İdris aleyhisselam, İsa aleyhisselam, Resulullah aleyhisselam okumuşlar. Esma-i Erbain İdrisiye'den bir dua. Kim diyor? <clears throat> Cuma günü gusül abdesti alıp en güzel elbisesini giyip huzur üzere konuşmadan iki yüz defa bu zikri okusa ne kadar olması imkansız olan müşkil durumu varsa, hiç çözülemeyecek gibi duran bir sıkıntısı varsa Cenab-ı Mevla onun sıkıntısını giderir, işini çözer. Derdi, kederi, elemi Allah'ın izniyle biter gider. Bak, ismi azamdır diyor Allah dostları bu tesbih için. Böyle bir dua ve o kadar kısa bir dua ki bunu hemen siz ezberlersiniz bile.
Ben bunları yıllardır anlatıyorum arkadaşlar. Radyoda anlatıyorum, televizyonda anlatıyorum, internette anlatıyorum. Gittiğim yerlerde sohbetlerde anlatıyorum. Herkese söylüyorum. Arkadaşlar okuyun, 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 okuyun. Yazın, üstünüzde taşıyın. Telefonunuza resmini çekin. Bir şekilde bu dualar hayatınızda olsun diye hep söylüyorum ben size. Nedir okunacak dua biliyor musunuz? <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahul Mahmudu fi kulli fi'alihi ya Allah. Ne demek? Esma-i İlahiye'den bir e, duadır bu. Ey iyilikle vasfolunmuş, ey iyilikle övülmüş olan Allah'ım, ezeli ve ebedi olarak bütün işlerin ayıplanacak, yerilecek durumdan uzaktır ya Rabbi. on sekiz bin alemde, belki nice yüz bin alem içinde, alemi afak içinde zuhur eden fiillerin, ilahi işlerin mahbub ve mergub olarak övülmüş ve övülmektedir. Bak kısacık esmada Cenab-ı Allah'ı öyle övüyor ki, öyle övüyor ki ya Allahul Mahmudu fi kulli fiali. Ey her işin, on sekiz bin alemdeki her işte övülen Allah. Bakın böyle bunu okuyup iki yüz adet şifre işte, anladın mı? Kilitli kapıyı açıyor. Ondan sonra sana diyor ki abi yürü git. Geç devam et, bekleme yapma. Açtın daha kilidi, durma. Ya iki yüz. iki yüz defa okuyacağım. Cuma günü mübarek. Gusül abdesti alacaksın. Böyle bakacaksın dolabına. En çok hangi elbisemi seviyorum ben? Şu tişörtümü giyeceksin. En çok hangi elbisemi? Şu gömleği seviyorum. Giyeceksin. En güzel diyor. En kıymetli elbisesini giyecek. En hangisini en çok seviyorsan. He? Giyeceksin. Ondan sonra iki yüz tane okuyacaksın bunu. Abdestli bir şekilde, güzel bir şekilde niyetini al, duanı yap. Cenab-ı Allah onun işini çözer. Bak, çözülmeyecek gibi olan sıkıntılar biter Allah'ın izniyle. Ya ben boynumda taşıyorum ya bu duayı arkadaşlar. Üçüncü isim Ya Allahul Mahmudu fi kulli fial. Esma Erbain'in üçüncü ismi. Bak, bu, bunu biliyorsun, kırmızı Yemen akik taşı bu. Bak, içine yazdırdım. Ön yüzünde de on beşinci isim. Biri zenginlik ismi aynı zamanda özelliklerinden birisi. Bir de korunma, e, maddi manevi sıkıntılardan korunma. Müşkil durumlardan korunma. Bak, çok büyük faydası var. Bu kimse diyor bu esmayı okumaya devam etse Cenab-ı Allah bütün kötülüklerden onu korur. Kötü huyu, kötü ahlakı varsa güzel huya dönüşür. Hep beğenilen böyle işlerde bulunur diyor.
Arkadaşlar etrafı dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş kolye. İçi Yemen akik taşı, Peygamberimizin hadisi şerifi var akik taşı ile ilgili. Akik taşı üzerine yazılmış dua. Erkek kadın mutlaka herkes takabilir. Alın abi, kaçırmayın. Ekrandaki WhatsApp numarasından bana yazarsanız gönderirim size. Dua kolyesinden alanlara aynı zamanda bu kolyenin üzerinde yazan dualar gibi toplam kırk tane dua var. Çocuklarımıza, eşimize, bekarlara evlilik için, evlilere çocuk sahibi olmak için, karı koca anlaşamayanlara muhabbet için. Bak neler neler musallat olmuş, nazar değmiş, büyü yapılmış. Abi aklına ne geliyorsa ya. İş bulamıyor, bulduğu yerde barınamıyor falan, söz dinletemiyor kimseye. Toplumda sevilen bir insan olmak istiyorsun. Sözü dinlenen bir insan olmak istiyorsun. Çocuklarına ve ailene hükmetmek, sözünü geçirmek istiyorsun. Saygınlık istiyorsun etrafında. Hepsinin duası var. Radyolarda, televizyonlarda anlattığım dualar kitabın içinde kolye alanlara bedava. Aynı zamanda bu kırk tane duanın tamamının afiş halini yaptırdım. Evinize asın, bereketi, bolluğu, rızkı görün Allah'ın izniyle. Bedava gönderiyorum bak. Hilye-i Şerif afişi. Bulunduğu evde kavga, gürültü olmaz. Karı koca arasında muhabbet olur. Hilye-i Şerif'e bakarak dua etse bir insan duasını Cenab-ı Allah geri çevirmez. Peygamberimizin şefaatine nail olur. O evde kavga, gürültü olmaz. Hayırlı işler, hayırlı sözler olur. Sağlık, sıhhat, afiyet olur. Hizbul Masum duası. Hele hele bunu Hilye-i Şerif'le beraber asarsan o eve hırsız girmez, o evde yangın çıkmaz, o evde nazar, sihir, büyü oraya tesir etmez, dokunamaz, giremez bile. Hali hazırda varsa böyle bir kötü işlem Allah korusun. Abi takın bunları, bak nasıl iptal oluyor, nasıl bitiyor her şey. Yani şöyle söyleyeyim, kendin gör yani bunu. Anladın mı? Bana bırakma, kendin göreceksin zaten. Üç tane dua afişini de, dua kitabını da kolyenin yanında bedava gönderiyorum. Artı yine Hizbul Masum duasının cep duası formülünü şöyle bu formunu hazırlattırdım. Güzelce ambalajlayıp bunu da gönderiyorum size. Bu da bedava arkadaşlar. İnşallah güzel günlerde kullansın alanlar. Anlattıklarımı faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.